Nas şuraya bak, bir sürü zombi ordusu gelmiş. Ya arkadaşlar adam akıllı bir kamp bile yaptırmadılar ya. Nas önden sen saldırsana.
Ya o yine mi bela ya?
Eğer bir şey olmazsa ben sana yardıma geleceğim.
Of, saldırırım ben, yürü. Allah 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 Allah. Ay bunlar yaktı beni.
<laughs> Tamam geldim geldim, tamam ya geldim ya.
Yanıyorum.
Arkadaşlar zombilere bakın.
Ya İlayda yardım etsene, izleme öyle.
Aa. Ya geldim geldim, Allah Allah. Arkadaşlar bunlar bizi yakıyorlar ya. Kardeşim bir rahat durun, gidin şuradan ya. Heh, gel buraya gel buraya gel buraya. Tamam seni şimdi gel buraya gel buraya.
Geberin.
Of be sonunda ya.
Bitti mi?
Adam akıllı bir kamp yaptırmadılar ya. Of şu üstümdeki eşyaları çıkarayım arkadaşlar. Of üstüm rahatladı yemin ediyorum. Of of. Bir dakika ya. Atayım şu eşyaların hepsini şuraya, çöpe atayım. Bunu at. Bunu at. Bunu at ya. Of of ne kadar saçma şeyler var üstümde ya. Nas hava da karardı. Artık uyuyalım ya. Uyumak istiyorum ben.
Uyuyalım İlayda.
Arkadaşlar şöyle ben içeride uyumayacağım ya. İçerisi çok sıcak. Ben şöyle önünde uyuyacağım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle uyursam var ya çok iyi olur.
İlayda ya ben uyku tutmadı. Ben biraz dolaşıp geleceğim.
İyi sen bilsin Naz. Bak dikkat et tamam mı? Eşyalarını almayı unutma.
Tamam tamam. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Of ya, o ormanda uyumak da ne kadar zor. Her yerde böcekler var. Sinekler var. Çok zor. İlk defa kamp yapmaya geldim. Uyku da tutmadı arkadaşlar ya. Aa! Bu ne? Sen kimsin?
Merhaba, senin ismin neydi küçük hanım?
Lan kurt konuştu.
Evet, ben yarı kurt yarı insanım. Akşamları kurt oluyorum, sabahları ise insan oluyorum.
Niye böyle bir şey? Niye öyle oluyorsun yani?
Yani bir cadıyla kavga ettim ve beni böyle yaptı. İnsan olmam için sabaha beklemem lazım.
<gasps> Aa, peki bu ormanda ne yapıyorsun tek başına?
İşte kurt olduğum zamanlar ormandan çıkmıyorum. Öbür hayvanlar en azından bana saldırmıyorlar. Ama insan olduğum zaman hepsi bana saldırıyorlar.
Peki kurtken bir zararın var mı? Yani beni ısırmazsın değil mi?
Hayır tabii ki de siz de çok güzel bir insanmışsınız gördüğüme göre.
Şey, ben güzel değilim aslında. Şu an yüzümde maske var.
He tamam o zaman. Bir şey diyeceğim. 2-3 parça yemeğiniz falan var mı? Çok acıktım ya. Sabahtan beri ormanda bir parça yiyecek bile bulamadım.
Tabii bizim şurada kamp alanımız var. Seni oraya götüreyim ben.
Tamam o zaman. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İlayda.
Şşş, efendim Naz uyuyorum, rahat bırak beni.
Kalk.
Aa Naz bu ne? Elindeki ne senin ya? Sen şaka mısın? O bir kurt. O bize saldırır bak.
O kurt değil, insan.
Nasıl insan ya Naz? İyi misin? O bir kurt.
Hayır, yarı insan yarı kurtmuş. Cadıyla kavga etmiş.
Ya arkadaşlar ya.
Cadı bunu lanetlemiş.
Bu Naz da her şeye inanıyor. Saftirik yemin ediyorum ya. Allah Allah. Bu da bakalım konuşabiliyor mu? Aa bak gidiyor kurt.
Nereye gidiyor?
Acıktım.
Acıktım. Burada yemek yok. Yemek bulmaya gidiyorum ya. Siz bana yemek bile vermediniz. Acıktım.
Kardeşim bir destur ya. Allah Allah, elim ben seni. Bir sakin ol. Bir otur bakalım, otur. Heh. Bekle. Al. Sana tavuk. Başka ne verebilirim? Al yine de kahve içersin. Başka. Bak, hala gidiyor. Abicim tamam ya. Bırak Naz, giderse gitsin. Zor tutacağız. Hareketlere bak.
Gitmesin ya.
Ama gidiyor, ne yapalım bak.
Nereye gidiyorsun kurt adam?
Bak gidiyor. Aa gitti arkadaşlar. Kurt bizi alenen terk etti biraz, görüyor musun? Vay be. Vay be. Yazıklar olsun sana kurt.
Ya of.
Bizi terk etti gitti. Artık eve gidiyorum ben. Çok sıkıldım bu işlerden ya. Topla eşyalarını az, gidiyoruz.
Şu ateşi söndür şimdi, yangın çıkacak ya.
Allah Allah. Söndürüyorum söndürüyorum. Sen de öbürünü söndür. Allah Allah arkadaşlar, şunu şöyle kaldıralım bir. Ya bu kaldırılmıyor. Ha kaldırıldı, tamam. Al şunu da, al şunu da. Yürü gidiyoruz, yürü gidiyoruz. Yani Naz, evin uzaklığı 3 saat olan bir kamp yerine neden biz götürüyorsun anlamıyorum. Yakın yerler yok muydu? 3 saattir yürüyorum bak ya, hava aydınlandı ya.
Ya ilayda sen demedin mi kamp yapalım diye? Ben de burayı buldum en uygun.
Çok kötü bir yerde bu arada, haberin olsun Naz. Bir daha seninle beraber hiçbir şekilde iş yapmıyorum, tamam mı? Senden artık ayrılıyorum, tamam mı? Yeni ekip arkadaşım arayacağım. Senden ayrılıyorum.
İyi, ben de sana çok meraklı değilim zaten. Güle güle.
Tabi tabi tabi, Allah Allah ya. Arkadaşlar ya 3 saatten beri yol yürüdük ya. Ayaklarım vardı ya. Vallahi çok yoruldum ya. Gel. Şunları şöyle bahçeye koyalım da var, en azından bahçemiz güzel olsun. Şöyle yapalım da.
İlayda sana bir ayak masajı mı yapsam acaba?
Oo dostum çekiyordu da şu an olmaz ya. Bir şey diyeceğim, Efe abi hala gelmedi. Tatilde mi hala o?
Evet.
Arkadaşlar Efe abi böyle tatilde, soranlarınız oluyor. Onun yerine kanala ben de çekiyorum. Haberiniz ola. Şimdi Naz, benim hastanede ufak bir işim var. Sen zaten evde herhalde şu evi falan toparlarsın. Yemek falan yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım görüşürüz. Bak güzel yemek yap, tamam mı Naz? Sana güveniyorum.
Tamam tamam.
Sakın tuzunu fazla atmıyorsun, tamam mı?
Tamam, kurt adamlara yem olma. Hadi bay bay.
Ya git ya git ya, Allah Allah ya. Arkadaşlar bugün hastaneye gidip biraz kan vermem lazım. Çok hastayım çünkü. Hadi bakalım şöyle hastaneye gidelim. Arkadaşlar tamamdır, hastanedeki bütün tallerim temiz çıktı. Oh be oh be, hasta değilim sonuçta. Yani sonunda, pardon. Acaba Naz yemek yaptı mı? Bakalım. Güzel yemek kokuları gelmiyor aslında. Naz! Aa, Naz ne oldu sana?
Aa, İlayda ya, sana kek yapıyordum. Bir bağırış sesi duydum. Dışarıya çıktım, sonra bayılmışım.
Aa, Naz tamam.
Böyle
Sakin kal. Öyle kal, bekle. Arabayı alırım, bekle, arabayı alırım. Hastaneye gitmemiz lazım. Of arkadaşlar ne olmuş Naz'a? Naz iyisin değil mi?
iyi değilim.
Ya şöyle arabayı yavaş yavaş Naz'ın yanına yanaştırmam lazım. Naz, biraz kendini zorlayıp şu koltuğa atlar mısın? Hadi lütfen kalk.
Tamam.
Gel gel. Ah! Arabayı aldın, arabayı aldın. Bir daha tekrar shift sağ tık yap.
Aa!
Heh, arabaya normal bin. Tamamdır tamamdır. Bir dakika, şu kapı da şöyle bir açılsın artık. Açıl kapı, açıl. Ya kapı niye açılmıyor ya? Vallahi arkadaşlar şöyle geçeceğim artık. Aa, çarparsa çarpsın ya. Allah. Naz iyisin değil mi? Nefes alabiliyorsun. Atla atla çabuk gel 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 çabuk gel. İn arabadan.
Alıyorum nefes.
Gel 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 çabuk gel. Doktor bey, doktor bey. Naz gel, Naz koş koş. Doktor bey, arkadaşımı kanlar içinde yerde buldum. Lütfen yardım edin.
Tamam İlayda'cığım, hemen şuraya yatsın. Nazcığım uzan bakalım şöyle bir. Naz kurşun yemişsin ama kurşun sıyırmış. Allah kurmuş vallahi seni Naz.
Kim sıkmış bana kurşun ya?
Lan biz nereden bilelim Naz ya? Ya sen nasıl kurşun yemeyi beceriyorsun kızım ya? Evde otur dedim sana. Niye çıktın dışarı, niye?
Ya ses geldi çıktım ya.
Doktor bey, ameliyat günü kaç gün sürer veya hastamız ölür mü acaba?
İlayda abartma. Ya ne ölmesi? Tahmini bir iki saate yaklaşır zaten. Kurşun sıyırmış sıyırmış. Bir pansuman yaparsam hiçbir şey kalmaz.
Evet, tamam, pansumanı şu an yapın. Ben burada bekliyorum arkadaşlar. Naz iyileşsin o sıra. Of ya, kim yaptı bunu Naz'a ya? Şehirde arkadaşlar kör kurşun denen bir şey var. Demek ki biri havaya sıkınca kurşun Naz'a isabet etmiş. Bak konuşamadım sinirden ya. Hocam bitti mi pansuman? Hocam. Arkadaşlar 10 dakikadır pansuman yapıyor ya.
İlayda gel gel, bitti ya. Naz kalkabilirsin kızım.
Naz iyi misin?
Teşekkür ederim. Daha iyi olacağım İlayda.
Nereden geldin peki, gördün mü kurşunu? Sağdan mı geldi soldan mı geldi? Hangi taraftan geldi kurşun?
Hiçbir şey görmedim. Bir anda acı hissettim ve bayıldım.
Of of. Arkadaşlar ya. Of, bahçede full kan doldu. Bunları temizlememiz lazım bizim. Böyle olmaz. Temizleme. Aa, bunlar temizlenmiyor ya. Bunlar yapışmış Naz, baksana çıkmıyorlar.
Bunları çamaşır suyuyla geçer bu.
Bence de çamaşır suyuyla geçer ya. Yapacak bir şey yok ya. Neyse Naz gel. Tamam. Artık yemek yapma sırası bende. Belli ki sen şu an hastasın.
Bak sana kek yapmıştım.
Ya teşekkür ederim Naz. Afiyetle yiyeyim mi bunu?
Ye.
Nam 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 nam. Şöyle alayım arkadaşlar. Tamamdır. Oo, çok güzel biliyor musun Naz? Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
O zaman gel bakalım Naz, burada videoyu bitirelim. Arkadaşlar eğer videoyu beğenmeyi ve Efe Berke kanalına abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan iki adet mükemmel videoya tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.